Aşklarım hepinize merhaba. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün sanırım bir senedir yapmadığım bir video yapıyorum. Size bir manifestation, bir ritüel videosuyla geldim. Şimdi şöyle ki ritüel videolarını 4-5 sene önce ilk çekenlerden, hatta benim hatırladığım kadarıyla ilk çeken insan olarak ritüeller şu an o kadar çok her yerde ki ben gerçekten bu kanal temasına bir son vermiştim. Çünkü gerçekten çok alakasız kanallar, böyle benlik olmayan kanallar vesaire yapmaya başladılar ritüel videoları, manifestation videolarını ve çok iyi olanlardan ve bu konunun piri olan insanlardan bahsetmiyorum bu arada. Hani gerçekten sadece izlenme için çekilmiş insanlardan bahsediyorum. O kadar çok kişi yapmaya başladı ki ben artık dedim ki ben ritüel videolarıyla anılmak istemiyorum artık. Hani o kadar emindim. Ama bunun önüne tabii ki geçemiyorsun çünkü çok büyük bir güruh beni hala ritüellerle tanıyor ve hala Google'da Sezin Karameşe yazdığınızda aşağıda çıkan ilk seçenek ritüeller oluyor. O yüzden kendimle maalesef istemeden de olsa bu kadar özdeşleşmiş ve bağdaşlaşmış bir videonun yenisini çekebileceğimi düşündüm. Ama böyle artık herkes ritüelin ne olduğunu biliyor, manifestation ne olduğunu, çekmesi nasıl kullanacağını biliyor. Artık yeni bir şeyler anlatmak, yeni bir şey denetmek çok zor olduğunu düşünüyorum. O yüzden size daha önce bir sürü zaten ritüelli videolarım var ama onları yapıp da sonuç alamayan insanların bile yapabileceğini düşündüğüm bir şey bu. Hani onu yapamadıysanız bu şekilde denemenizi istediğim bir yöntem. Yöntemde nasıl olduğunu ve neden bu şekilde düşündüğümü anlatacağım zaten. Açıkçası ben 4-5 sene önce buna ritüel diyordum ama artık herkes manifestation diyor. Çünkü bence asıl kelime anlamıyla manifestation daha doğru bir çeviriymiş gibi geliyor bana. Manifestation çeviri değil de daha doğru bir tanımlama geliyor bana. Çünkü bir şeyi manifest, yani bir şeyi hayatınıza çekiyorsunuz gibi düşün. Bak, manifestation'ın tam Türkçe karşılığını hala çok bilmiyorum ama yine de manifest etmek bir ritüel yapmaktan çok daha mantıklı geliyor. Şimdi size oturup bilimsel açıklamasını bundan da şundandır demeyeceğim. Çünkü 16 videoda falan her şeyi anlatıyorum. Çekim yasası nasıl işler videom var, ritüeller nasıl işler, manifestation nasıl işler, yani bir sürü videom var. Oturup da bu sebepten diye başınızın etini yemeyeceğim. Zaten çoğunuz da artık biliyorsunuz. Sadece böyle çok ufak böyle bildiğimiz bir şeyden bahsedeceğim. Bu videoda yapacağımız şey istediğiniz bir kişiden istediğiniz bir şeyi düşünce gücünüzle hayatınıza sokmanız. Bu kadar. Düşünce gücü dediğimizde evrenin bir enerjisi olduğuna inanılıyor. Bizim de bir enerjimiz var. Bizim istediğimiz şeyin de bir enerjisi var. Kendi enerjimizi istediğimiz şeyin enerjisini yükseltiyoruz. Aynı frekansa getiriyoruz ve evren bize o şeyi veriyor. Yani istediğin şeyin frekansına, enerjisine girmeye çalışmamız söz konusu. Bunu da manifestation'larla ya da ritüellerle yapabiliyoruz. Genelde de bunu sağlamanın en kolay yolu ya yazmaktır, ya çizmektir ya da imajine etmektir. Böyle şeyler gerçekten istediğimiz şeyleri elde etmede ve gerçekleşmesinde çok büyük rol oynuyorlar. Çünkü istediğiniz bir şey olmuş gibi hayal ettiğinizde o şey olduğunda nasıl hissediyorsanız o şekilde hissetmeniz lazım. Yani o şekilde hissettiğinizde o frekansa çıkabiliyorsunuz. Yani dedim ya, benim bir enerjim var, benim istediğim şeyin bir enerjisi var. Benim o istediğim şeyin enerjisine geçebilmem için o şey olduğunda nasıl hissederim? Bunu hissedip onun enerjisine çıkmam lazım. Bunu da ben size yaptıracağım. Daha önce çok fazla yaptırdım. Şimdi tekrar yaptıracağım. Şöyle ki Normalde çoğu insan, dediğim gibi çoğu kız özellikle beni ritüellerden tanıyor. Mesela yani normal kanalımı takip etmiyorlar ama mesela bir yerde bir arkadaş ortamında birinin arkadaşı geliyor, tanışıyor. Aa seni tanıyorum, ben senin ritüelini yapmıştım falan diyor. Yani normalde kanalımı takip etmiyor ama ritüeli biliyor ve genelde bana dönüş olur. Bir tane ritüelini yaptım ben seni, o tuttu falan. Ben de özellikle hangisi diye sorarım vesaire. Çoğunlukla %80 gibi bir oran verebilirim. Yani kendimi pazarlamak için söylemiyorum. Gerçekten %81 oranında verdiğim manifestationlar genelde olur. %20'lik bir kısım olmadığını söyleyenler de var. Bu %20'lik olmayan kısım için konuşuyorum. Yeterince iyi imajine edip, hayal edip o şeyi hissedemediğinizi düşünüyorum ben. Yani yeterince istediğiniz şey olduğunda nasıl hissedeceğinizi, o frekansa nasıl geçeceğinizi tam olarak yapamadığınızı düşünüyorum. Bence asıl problem burada, çünkü manifestation asıl olayı zaten o frekansa geçebilmek. Sizin o frekansa geçmenize normal anlattıklarımdan daha fazla yardımcı olacak bir yöntem hazırladım size. Onu hep beraber yapacağız. Birazdan masaya geçeceğim. Bu arada böyle aşk, işte şöyle böyle şeyler konuştuğumuz için şey elbisesi giydim. Aşk elbisesi giydim. <laughs> Neyse o zaman hazırsanız zaten kaç dakika konuştum daha girişte? 5 dakika konuşmuşum. Biz masaya geçelim. Ben size orada yazarak göstereceğim. Siz de bir kağıt kalem alın. Benimle beraber gelin. Evet, şimdi geldim. Şöyle az önce söylediğim gibi gözünüzde canlandırmanız için elimden geleni yapacağım. Bu manifestation'ı şu anda istediğiniz bir kişiden mesaj almak istiyorsunuz gibi yapıyorum bunu. Çünkü genelde manifestation'ın en belirgin özelliği ve herkesin yaptığı şey budur. Spesifik bir kişiden mesaj almak ama bunu farklı türevlere de çevirebilirsiniz. İşte istediğiniz bir işin olması, istediğiniz bir okulu kazanmanız, istediğiniz bir sınavı geçmeniz gibi şeylere de evriltebilirsiniz. Ama şu anda spesifik olarak bir erkekten ya da bir kadından etkilendiniz. Ondan bir karşılık almak istiyorsunuz. Onun için bunu yapacaksınız. Okey miyiz? Okey. Aşk hiçbir zaman modası geçmeyen tek şeydir. O yüzden mecbur yapacağız. Şimdi sizi aşağı indiriyorum. Evet, şimdi arkadaşlar şeyinizi aldınız. Kağıdınızı. Şöyle bir daire çiziyorum. Biraz daha zoom yapayım mı? Dairemizi çizdik. Şimdi şu sağ tarafına saç yazıyorum. Bildiğiniz saç yazdım. Saçın hemen altına nerede yazdım. Bu tarafa iş yazdım. Bu tarafa gözler yazdım. En üstte de boy yazdım. Buyurunuz. Üst kattaki çocuk biraz daha ses yaparsa birazdan gidip kendisini parçalıyor. Şimdi bunları yazdınız. Ortaya, şu dairenin ortasına istediğiniz kişinin adını soyadını yazıyoruz. Adı soyadı ne olsun? Ben bir tane isim sıkayım. Ali Rıza Tuncer. Her ritüelimizde kullandığımız bu ismi ben bir kez daha burada başına iş açmak için kullanmak <laughs> istiyorum. Ali Rıza Tuncer yazdım. Tamam mı? Kendi istediğiniz kişinin adını soyadını yazıyorsunuz. Şimdi saç kısmına geldim. Ali Rıza'nın saçı ne renkse yazıyoruz arkadaşlar. Siyah olsun. Sıkıyorum şu anda. Ali Rıza'cığım yanlış anlamazsan. Gözlerini yazıyoruz. Atıyorum mavi olsun.
Boyunu tam anlamıyla bilmiyor olabilirsiniz. Yani yakın bir şey de olur. Önemli olan onu gözünüzde canlandırabilmeniz. Atıyorum 1.85 olsun, tamam mı? İşi atıyorum mühendis, tamam mı? Uydur gitsin. Çalışmıyorsa öğrenci yazabilirsiniz, okuldan biri ise falan. Ya da başka bir işle uğraşıyorsa vesaire. Mesela sporcu falan da olabilir. Hani hem okuyup hem şeyse. Nerede de evinin adresi. Tabii ki evin adresini bilmeyeceksiniz. Şehir yazmanız yeterli. Ben Ankara diyorum mesela. Bunu neden yapıyoruz biliyor musunuz? Şunların hepsini cevapladığınızda, şunun hepsini yazarken çocuğu o kadar iyi imajine ediyorsunuz ki farkında olmadan. Yani gözünüzün önünde gerçekten o karakter canlanıyor. Ve bu olayı yapmak sizin gözünüzde o olayı, o kişiyi canlandırıp daha fazla hayatınıza çekme, daha fazla enerji alanına girmeyi kolaylaştıracak. O yüzden size bunu yaptırdım şu an. Daha sonra bunların hepsini yazdıktan sonra bir highlight kalemi. Yoksa da yine benim yaptığım gibi de yapabilirsiniz. Bunların hepsinin üzerinden böyle bir 30 saniye bir geçin. 1.85 yuvarlak içine alın ya da highlightla çizin. Siyah, Ankara, mühendis, mavi, adı soyadı. Hepsine bir tekrar bir 30 saniye bakın. Gözünüzde çok iyi canlanacak bunlar. Ondan sonra kağıdın altına geliyorsunuz şu kısma. Buraya da şunu yazıyorsunuz. Ali Rıza Tuncer bana mesaj attığı için minnettarım. Bu kadar. Kalp de koyun isterseniz. <laughs> Şöyle bir şey. Bu kadar bu kağıt. Bak bu kadar Ali Rıza'dan bahsettim, bana akşam mesaj atacak. Bak gör. Şimdi çoğu kişi soracak bu kağıdı ne yapalım diye. Şimdi bu kağıdı ben eskiden ritüellerde işte al, kaldır, yastığın altına koy falan diyordum. Hiç gerek yok. Yaz bir defterinde kalsın böyle. Bir yerinde kalsın. Önemli değil. Bu senin, yani bu yaptığımız şey senin odaklanmanı ve o enerji alanına girmene yardımcı oldu. Bunun o işlevi var. Yani o yüzden bu çok kutsal bir şeymiş gibi bir yere saklamamıza falan gerek yok. Herhangi bir yerde kalabilir. Mesaj attığında ya da aradığında size yırtıp atabilirsiniz. İsterseniz buraya mesaj attığı için, aradığı için ya da artık her ne yaptıysa minnettarım da olur. Mesela tanışmak istediğiniz biri mi? Yazın bunları. Atıyorum Ali Rıza Tuncer benimle tanıştığı için minnettarım şeklinde. Ve aslında diğer anlattıklarımla da birleştirebilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra mesela mesaj atsın istiyorsunuz. Bu çok işe yarar. Bu her defasında herkes de işe yarayacağına inandığım bir olay. Telefonunuzu şuraya koyuyorsunuz. Telefonunuzun ekranına o bildirim gelmiş gibi hayal ediyorsun. O bildirim sesini duyuyorsun. Ekranda yazan yazıyı görüyorsun. O çınlamayı, o mesaj sesini ya da arama sesini duyuyorsun. Yani o an gerçekten mesaj gelse ne hissedersin? O heyecanını hissediyorsun. Hani arkadaşlarına haber vereceksin diyorum. Ali Rıza Tuncer yazdı falan diye bir SS'ini alıp arkadaşlarına attığını kadar her şeyi en ince ayrıntısına kadar hayal ediyorsun. Bu imajine etmek oluyor zaten. Böylece o kişinin enerji alanına girmiş oluyorsun ve bu olayın yaşanma ihtimali de çoğalıyor. Yani ne kadar gerçekçi hayal edip inanırsanız, ne kadar gerçekçi hissederseniz o an yaşanmış gibi o kadar hızlı olur bu iş. Bu da yaptırdığımda sizin hızlanmanıza yarayacak bir şey. Yeterince hayal edemediğinizi düşünüyorsanız bu yazdığınız şeye dakikalarca bakabilirsiniz. Oku baştan, oku baştan. Yani bunu her okuduğunuzda, her bu karakteristik özelliklerini okuduğunuzda o kişinin yüzü karşınızda belirecek. O yüzden çok rahat bir şekilde kendinize çekebilirsiniz. Mesela bunu bir insan için yapmak istemiyorum. Nasıl çevirebiliriz bunu?
Mesela bir işe girmek istiyorsunuz. Bir tane şirkette işe girmek istediğinizi düşünelim. Mülakatına girdiniz, haber bekliyorsunuz atıyorum. Dairenin içine şirketin ismini yazın. Konumunu yazabilirsiniz. Binanın, şirket binasının rengini yazabilirsiniz. İş kolu, yani ne işte olarak gireceğinizi yazabilirsiniz. Mesela göz kısmına mesela ne diyebilirsiniz? İşi göz yerine maaşınızı falan yazabilirsiniz. Mesela hani böyle iş alanı dışında hani böyle gördüğünüzde spesifik aklınızda o işe girmişsiniz gibi canlandıracak şeyleri yazıp böyle okuyarak kendinizi o enerji alanına sokabilirsiniz. Yani bence mantığını anladınız bu olayın. Özellikle yazmak çok etkili biliyorsunuz. Bundan sonraki videomuz hatta kapsül açma olacak. Bir şey yazmak o kadar etkili ki bunun bilimsel bir açıklaması bile olabilir. Tam öyle bir şey, yani emin değilim ama bence öyle bir şey vardı. O yüzden ne kadar istediğiniz şeyi yazarsanız o kadar etkili olacaktır. Ali Rıza Tuncer bana mesaj attığı için minnettarım. Gerçekten farkında olmadan çok işinize yarayacak bir olay. O yüzden bunu yazmayı da unutmayın diyorum. Umarım istediğiniz her şey gerçekleşir. Size büyü müyü de yaptırmıyorum. Bu şu anda tüm dünyanın neredeyse konuştuğu bir konu. Law of Attraction, çekim yasasıdır, manifestation, 3-6-9 metodu falan bir sürü şey var. Hepsi de aynı kapıya çıkıyor. Sadece o enerji frekansına girip düşüncelerinizde nasıl hayatınıza yön verebileceğinizi anlatmaya çalışıyor artık herkes kısaca. İşe yararsa mutlaka aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.